Sevgili T V kırk sekiz izleyenleri, hepiniz kanalımıza ve programımıza öncelikle hoş geldiniz. Bugün Gelecek Partisi Milas İlçe Başkanı Sayın Murat Sodra bize evinin ve mutfağının kapılarını açacak. Şimdi kapıyı zaten açacağız, hep beraber bakalım neler olacak programımızda izleyip göreceğiz. Gelin bakalım. Merhaba Murat Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sizi gördük, daha iyi olduk. Bugün bize neler yapacaksınız?
Bugün elimden gelen eee, çok bir şey yok ama en azından sizi aç bırakmayacak şekilde güzel bir şey yapacağız. Eee sebzeli yani domates, soğanlı et sote yapacağım.
Et sote.
Hı hı. Eee, başlayayım isterseniz.
Evet Murat Bey, bugün kendi evinin mutfağından bize hünerlerini sergileyecek. Bakalım sonuç ne olacak? Ben de siz onları hazırlarken birkaç soru yönelteyim isterseniz.
Tabii ki, buyurun.
Yemek yapmayı sever misiniz?
Yemek yapmaktan daha çok e, yemeği severim. Ama bu işte böyle arada bir e, evde yalnız kaldığımız zaman dışarıdan yemektense e, zaman geçsin diye ve de sağlıklı olsun diye mümkün olduğu kadar kendim yapmaya çalışıyorum.
Peki böyle yaptığınız, sizin yaptığınız, eşinizin de çok beğendiği bir yemeğiniz var mı?
Normalde ben e, ızgara türü, mangal türü şeyleri e, yapmayı seviyorum. E, eşime de biraz bu zor, zor geliyor, bana kolay geliyor. Ama genelde dediğim gibi hafta sonları dışarıda mangal falan yakarsak o konularda biraz daha hevesliyim, öyle diyeyim. Ama iş başa düşünce gözüm yaşar, gözüm yaşarsa da yapıyoruz işte bir şeyler.
Mecbur. <laughs> Evet.
Soğanlarımızı hazırladık.
Zaten kırmızı biberlerimiz, yeşil biberlerimiz, domateslerimiz var.
Evet. Evet. Şunları hemen hazırlayalım yanında.
Etimiz var.
Hı hı.
Eşiniz güzel yemek yapar mı Murat Bey?
Valla yapıyor da işte e, biz de vakit fazla bulamıyoruz. Hep geç geldiğimiz işimiz gereği. Geç saatlerde ilk yemeğin yapıldığı andaki lezzetini yemiyoruz genelde. Isıtarak yediğimiz için. Ama yemeklerini güzel yaptığını söyleyebilirim. Tabii yemeğin ilk yapıldığı andaki lezzeti biz hiçbir zaman yakalayamıyoruz. Çünkü gece onda, on birde, on ikide geliyor. Hem iş hayatı hem de siyaset derken çoğu zaman evde yemek yemiyoruz diyebilirim. Ancak işte hafta sonları ailece beraber olduğumuz zaman bunu o şekilde değerlendiriyoruz.
Biberlerimizi de doğruyoruz.
Doğruyorum, evet. Hı hı.
Evde peki eşinize ev işlerinde yardım eder misiniz?
Yani ev işten yardım edersiniz derken yani üzerime düşen görevi yapıyorum yani ama hani öyle e, ev temizliği veya başka büyük bir şey yapmıyorum ama üzerime düşen neyse titizimdir o konuda yaparım.
İsterseniz doğramanıza yardım edebilirim.
Yok, teşekkür ederim.
Nasıl yapalım?
Ben biraz daha doğrayayım da.
Tamam. Ee, o zaman seyircilerimiz de merak ediyor. Normal hayatta nasıl bir insansınız? Yani iş ve siyasi hayatınızın dışında nasıl bir temponuz var?
Vallahi ben e, uzun yıllar siyaset yapıyorum zaman. Aynı zamanda Milas'ta Ticaret Odası'nda meclis üyesiyim. sekiz yıldan beri, iki dönemdir. E, işimiz nakliye, kargo taşımacı ve lojistik şirketim var. Zaten işlerimiz çok yoğun olduğu için e, bir de siyasi hayatta da bu aralar e, yoğun bir tempoyla gittiğimiz için mümkün olduğu kadar e, eve de vakit ayıramıyoruz. Yani şu anda işimizden e, ve siyasi yaşamımızdan özel hayatımıza zaman ayıramadığımız süreçteyiz. Bakalım hayırlısı ilerleyen zamanda inşallah biraz da zaman ayıracağımız günler kavuşuruz. Çünkü yeni bir iki tane daha böyle işimizle ilgili firma aldık. İşimizi biraz da büyütmeye karar verdik. Hem istihdam sağlama anlamında hem de yeni e, Milas halkının uzun yıllar beklediği bazı e, hizmetler vardı. E, onlarla ilgili acentelik aldık. Bu ara biraz daha böyle gidecek diye tahmin ediyorum. İnşallah kışa doğru biraz daha işlerimiz hafifleyince hem ailemize hem de kendime vakit ayıracağım.
İnşallah. Peki böyle birden fazla işle uğraşıyorsunuz. Aynı zamanda çok tempolu bir hayatınız var anladığımız kadarıyla.
Evet. Hı hı.
Ee, nasıl bir program izliyorsun? Yani nasıl plan yapıyorsunuz ki bu tüm işleri düzenli bir şekilde yürütebiliyorsunuz?
Valla bizim e, evet. Bizim işimizde plan yok. Her şey spontane gelişiyor. Sabah başka bir şeyle çıkıyoruz. Gün içinde başka şeylerle karşılaşıyoruz. Birden program değişiyor. Onun için belli bir program yok ama genelde sabah işimize gidip öğleye kadar kendi özel yani ticari iş- işlerimi e, toparlayıp öğleden sonra da e, partimle ilgili çalışmaları ayırıyorum. Bu ara e, bir yoğunluk başladı. Partimize de e, hem Gelecek Partisi Başkanı olduğum için teveccüh var bu aralar. E, her gün partide olmam gerekiyor. Öğleden sonra özellikle. Sabahtan kalktığım zaman kendi işlerimle ilgili e, plan yapıyorum. Öğleden sonra da parti çalışmalarıyla ilgili zaman ayırmaya çalışıyorum. Bu ara hakikaten e, sıkıntılı ve yorucu bir dönemdeyiz. İnşallah programlar yaparak yaşayacağımız günlere kavuşuruz bir an önce.
İnşallah. Peki böyle kafanızı dağıtmak için aktivite yapıyor musun? Yani spor olsun, resim olsun.
Ya şimdi normalde ben futbol severim, futbol izlemeyi severim. En güzel aktivite oğlumla beraber İstanbul'a e, Galatasaray maçlarına gitmektir ama bu sene biliyorsun pandemiyle maçlar da oynandı ama seyircisiz oynandı.
Maalesef.
Bir de Milas Spor'umuzun çok severek gittiğim her hafta her hafta maçına giderdim ben. Maalesef pandemiyle maçlar oynanmadı amatör, süper amatör liglerinde. Hafta sonu maçlara gitmeyi, e, maç, e, Milas Spor deplasmandaysa eğer, deplasmana da gidiyoruz genelde. E, arabamız yakın bir yerdeyse. E, ama e, futbol ile ilgili olan e, şeyim var yani e, Merakım ve sevdiğim bir spor olduğu için mümkün olduğu kadar Galatasaray maçlarını İstanbul'da statta izlemeyi seviyorduk. Bu sene bundan mahrum kaldık pandemiyle beraber. İnşallah pandemiden sonra maçlara gideriz. Yani hobim öyle işte hafta sonları ailemle geçirirsem mangal falan böyle bir ortam değişikliği. Doğayla olmaya çalışıyoruz ama dedim ya şöyle geçtiğimiz süreçte maalesef şu anda vakit ayıramıyoruz. İnşallah bu pandemiyle düzelir her şey, biter. Herkes sağlığına kavuşur. Günlük normal akışını devam eder hayatının. İnşallah bekliyoruz bakalım.
Bizim de tek temennimiz bir an önce
Amin. Yani şöyle bir de yani bizim de halkımızda da maalesef şey var yani birden e, uç noktalar kaçırıyoruz. Yani kısıtlamalarda uyduğumuz zaman disiplinli bir şekilde her şey güzel gidiyor.
Evet.
Ama azıcık e, boş verince maalesef birden de yine patlayacak diye korkuyorum ben Ekim, Eylül-Ekim aylarında bu pandemide. Çünkü Bodrum'a yoğun bir giriş var. Allah'tan Muğla olarak da birinci sıradayız. Aşını bitirmişti yüzde seksen bir ile aşı tamamlama konusunda. Ama tabii gelenler kim olduğunu bilmediği için yine risk altındayız.
Nice.
İnşallah yani herkes akıllı olur. Artık bu dakikadan sonra bir daha bir daha aynı kısıtlamaları yaşamayız.
Zeytinyağımızı döktük tavamıza.
Evet. Malatya kayısısı, Antep baklava, Bursa, e, Aydın kestane, Aydın inciri ve beşinci ürün olarak Milas zeytinyağı coğrafi işaret olarak Avrupa Birliği'nde tescillendi. E tabi böyle tescil alan bir, <laughs> bir Milas'ta da başka yağ kullanmamız mümkün değil. E, yağımız özel e, soğuk sıkım yağ kullanıyorum ben. sıfır üç veya sıfır beş dizem çıkıyor. Mümkün olduğu kadar arkadaşlar hani e, halkımızı bilinçlendirmek lazım. E, zeytinyağını belli fiyat altında aldığı zaman hakikaten şüphelensinler. Ben onu söylüyorum. Ben yağımı koydum, çok az koydum. Önce etimi atacağım. Bu ara etim de kendini e, suyunu çekinceye kadar bir kavuracağız.
Etlerimizi kısık ateşte tenceremize aktarıyoruz.
Evet, kısık ateşte. Aynen. Şöyle.
Biz buradan tüm T V kırk sekiz ekibi doyarız. Çok fazla et var burada.
Olsun, hep beraber yeriz birazdan. Sıkıntı yok. Önce suyunu alacak. E, et kendi kapatacağım kapağı da. Biraz et kendini şey yapsın, toparlasın.
Ee, peki eti alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Eti ben her yerden almıyorum mümkün olduğu kadar. Kendi kasabım var. E, dana eti alıyoruz. Yağsız olmasına özen gösteriyoruz. Kendi bölgemiz hayvanların kesildiği yerden alıyorum. Ee, bir de şey yani şöyle yağlı olduğu zaman da ister istemez ağzına geldiği zaman da e, ayrıca yediğimiz zaman da oğlum yemek istemiyor. Hani yağ geldi. Mümkün yağsız alıyorum. Ee, dana eti Milas'ımızın hani ürünlerini kesen. Muhtemelen her market şeyde kasapta vardır ama ben özellikle Milas'ta hani e, dana etini kendi bölgesinde alıp kesen kasaplardan almayı tercih ediyorum.
Kaşık yardımıyla.
Hı hı.
Peki yemeği seversiniz, seyahat etmeyi sever misiniz? Seyahat.
Seyahat zaten hep yollardayız. Sabah çıkıyoruz, eve, şey, işe de çıkıyoruz ama bir bakıyoruz hanım arıyor, İzmir'deyiz. Bir arıyor şeydeyiz, İstanbul'dayız, uçağa biniyoruz.
Evet.
E bazen bir arkadaşım arıyor, Milas'a geldim diyor senin için diyor. Ben bu sefer İzmir'de oluyorum. Yani bizim sabah hani şuraya çıkacağız, gideceğiz diye bir programımız yok.
Belli bir program yok.
Ya seyahat otomatikman spontane gelişiyor.
Evet.
E, onun için hani böyle takıntımız yok. Bir bakıyoruz mesela Muğla'ya diye çıkıyoruz, oradan Denizli'ye geçiyoruz. Yani hani böyle bir takıntımız yok. Program da yok. Her şey spontane geçiliyor.
Peki seyahat ettiğiniz e, yerlerden, yörelerden böyle damak tadınıza en çok uyan yer neresi?
Tabii ki. Damak tadıma uyan yer, ben eti sevdiğim için genelde e, hani gittiğim zaman Bursa'da özellikle İskender yemeği se- seviyorum yani merkezinde. Doğuya gittiğim zaman da mesela e, Hatay'da tepsi kebabı var. E, orada künefe yemeği mümkün olduğu kadar özen gösteriyorum Hatay'a gittiğimde. Konya'ya gittim et yemek. Hani o bölgenin nesi ön, ön plana çıktıysa onları yemeye çalışıyorum.
Meşhursa
Hani veya bilmediği, bilmiyorsam da neresi, buranın nesi meşhur diye sorduğumda onu getirirlerse memnun oluyorum ama bunu en az birkaç yerde yiyorum ki gerçek lezzeti, ya belki benim gittiğim yer kötü de olabilir.
olabilir.
Bu sefer kafamda şey oluşuyor, buranın ürünü hani güzel değil diye bir şey oluşmasın diye kalıyorsam bir gün mesela iki üç farklı yerde yiyorum ki ger ger gerçek tadı buluyorum.
Kalite testi yapın.
Hani abartıldığı kadar yokmuş diyebiliyorum veya hiç de bunun reklamı yapılmamış ama gerçekten güzel bir lezzet var diyebiliyorum. O çok önemli. Onun için gittiğim yerlerde soruyorum buranın nesi meşhur, biliyorsam onu istiyorum. Yani
Murat Bey, ailenizle boş zamanlarınızda nasıl vakit geçirirsiniz?
İşte dedim ya az önce e, maalesef keşke boş zaman olursa geçecek planlarım olsa mümkün olduğu kadar boş zaman ayırmaya çalışıyorum. Boş zaman ayıramasak da geçirdiğimiz zamanı kaliteli geçirmeye çalışıyorum. Yani hani bazen görüyorum ben işte bütün gün oğlumla beraberim veya eşimle beraberim diyorlar ama ne yaptığınız bir aktivite yok. Ben mümkün olduğu kadar az da olsa hani vakit ayırabildiğim kadarıyla kaliteli ve az zaman geçirmek istiyorum ama kaliteli olsun istiyorum. Mümkün olduğu kadar oğlum mesela götürmek istiyorum sağa sola yani ben de gelsem ama maalesef şu anda gençlerimiz bilgisayar başından bir türlü kaldıramıyoruz. O bence ülkemizin asıl hani tartışılması gereken kanayan yarası. Dün özellikle oğlum ben işe götürdüm. Hani öğrensin biraz da bir şeyler e, nasıl paranın kazanıldı en azından anlatabildim mi? Çünkü burada artık gençlerimiz bakıyorum geliyor ama paranın nereden geldiğini, ne zorla kazanıldığını bilmiyorlar. Her şey sanal alemde o çizgiler içinde olduğunu düşünüyorlar. Böyle bir dünya yok. Hani onu anlatmamız gerekiyor en basitinden. Ben etler genelde şey yapmıyorum. Kuşbaşı doğramıyorum. Biraz daha yatık olarak doğratıyorum ki hem daha ağızda dağılsın hem de küp olmasın diye.
Evet. Ek. Evet. Daha iyi pişiyor.
Hani daha iyi pişsin. Ben bu ciğeri de aynı şey yapıyorum böyle e, yatay kestiriyorum. Kavurmalık gibi. Hem ağızda çabuk dağılıyor hem de çiğnerken yormuyor. Hani bir de et de güzelse zaten ağzı dağılınca hani
Daha lezzetli.
Bakalım sonuç nasıl olacak? Ben ümitliyim ama.
Valla ben, ben birkaç kez yaptım. <laughs> Ben e, severek yedi çocuklar, evdekiler. İş yerinde yaptım birkaç kez. Dedim ya, hani keşke vakit olsa da her gün yapabilsek ama maalesef bugün sizin için özellikle <laughs> rica ederim.
Teşekkür ederim.
İnşallah e, güzel bir şey olur da mahcup olmayız size.
Ama şu an gayet güzel gidiyor.
Tadına bakacağız.
Lezzetli.
<laughs> Yani.
Evet, sonuca bakarız. Murat Bey, hani e, halkın nasıl zeytinyağı seçmeli? Yani
Şimdi şöyle, önce bu bizim Milas zeytinyağı, ben kendi şahsım olarak her gün bir fincan içiyorum sabahları. Biraz limon sıkıyorum. Ağzı içinde birkaç tur attırıp ondan sonra yutsunlar. Yakıyorsa zaten zeytinyağı, yakmıyorsa bir sıkıntı var demektir. Mümkün olduğu kadar yemeklerine zeytinyağı kullanmaya çalışsınlar. Salatalarda mümkün olduğu kadar soğuk sıkım bulabiliyorlarsa daha kaliteli. Zeytinyağı bol tüketsinler. Mümkün olduğu kadar şeyden e, margarin ve e, doymamış yağ oranı yüksek olan ürünlerden uzak dursunlar. Ve zeytinyağını hakikaten en azından hiçbir şey içemiyorlarsa bile sabahleyin yarım e, yemek kaşığı bir yutsunlar. Bir ağzı içinde yani bir bakıma şey bu, hani şifa yani bu.
evet, ilaç gibi bir şey. Eşinizin yaptığı, sizin de çok sevdiğiniz bir yemek var mı?
Tabii ben e, biraz e, şey yapıyor benim eşim, farklı farklı bir şeyler yapmaya çalışıyor. Mesela en son e, şey hoşuma gitti. İçinde enginarı küp küp doğrayıp, e, tavuk da doğrayıp pilavını ve içine de yeşillik olarak da dereotu ve Arap saçı ile beraber en son şey yapıyor. O lezzetli oluyor, hem doyurucu oluyor hem de hep içinde şey var yani. E, aslında pilav çok şey değil ama tavuk eti olduğu için hafif oluyor. Az önce dedim ya, tavuk etini pek yemiyorum ama enginar ve pilavda yakışıyor tavuk, tavuk eti. Onu tüketiyoruz. E, bir de şey yapıyor, patates graten yapıyor hani farklı olarak. O da bizim kızartma, hem patates kızartması gibi oluyor hem de yemek gibi oluyor. O da hafif oluyor akşamları falan, onu yapıyor.
Siyaset hayatınız, normal aile yaşantınız ve iş hayatınızı nasıl sıralarsınız?
Şimdi önce tabii ki bizim e, para kazanmamız lazım. Yani siyaset yapmak da parayla olacak bir şey. Önce para kazanacağız ki siyaset yapabilelim. Önce kendi işimiz, ondan sonra siyaset, sonra artık sosyal başka bir şey kalmıyor zaman. Çünkü siyaset hakikaten daldığınız zaman götürüyor bir taraflara. Ben yirmi iki yıl, yirmi üç yıldan, doksan sekiz senesinden beri siyaset içindeyim. Anavatan Partisi'nden başlayan bir siyaset. Arkasından AK Parti, sonra da arkasından da şimdi Burcu İlçe Başkanı olarak bir de seçilerek de Mart ayında ilçe başkanı oldum ben. Gelecek Partisi yöneticisiyim, başkanıyım. Biz yirmi iki yılda babadan kalan hani siyasete karşı şey var. Aynı zamanda sivil toplum kuruluşlarına katılmayı seviyorum. E, iki dönemdir, iki bin on üç yılından beri de Milas Ticaret Odası'nda meclis üyesiyim. Oralardaki en güzel bakın, e, <coughs> Toplumda atladığım bir şey var. Türkiye'de en demokratik seçimler ticaret odalarında oluyor. Niye diye sorarsanız, çünkü biz mesela Milas için on tane meclis olarak on tane komite var. Herkes ayakkabıcılar, çantacılar, petrolcüler, nakliyeciler falan böyle on tane meslek komitesi var. Bizim oy istediğimiz kişi kim biliyor musun? Oy istediğimiz yani seçilmek için. Aynı işi yaptığımız kişiden istiyoruz. Yani ben e, kendi yedinci gruptayım. Ben yedinci gruptaki yüz yirmi iki tane bu aynı mesleği yapan arkadaşımızdan oy istiyorum. Yani rakibimden istiyorum bir bakıma.
Evet.
Aynı işi yaptım. İşin, işin demokrasi. Burada oy veren arkadaşlar da zaten kendi işini başarılı yaptığı için diyordur kendi kendine. Bunu da başarır. Çünkü ben ilk seçimde de iki bin on üç yılında da güzel rakiplerle yarıştım. Hani çok değerli isimlerle. iki bin on, iki bin on sekiz Mayıs ayında da güzel bir fark attı. Yani güzel bir fark derken yani sevildiğimizi orada anladık. Kendi mesleğimizde olmasına rağmen hani herkese oy almıyorsunuz. Kendi iş yaptığınız neyse ayakkabıcısınız. Ayakkabıcılar size oy veriyor. Veya petrolcüsünüz, size bankacısı, sigortacısınız, o mesleği yapanlar size oy veriyor. Yani demek ki sektör kendi grubunuzda, yani kendi meslek komitenizde sevilmiyorsanız zaten bir yere gelemezsiniz. Onun için ben en e, demokratik seçimlerin, en güzel seçimlerin ticaret odalarında olduğunu ve e, kendi ticaret anlamda rakibimiz olan kişilerden de oy isteyebiliyoruz.
Kesinlikle.
Yani o işin güzelliği orada. Bütün gün rekabet ediyoruz ama seçimde de gidip oy istiyoruz arkadaşlardan. Sağ olsun da teveccüh gösterdi iki dönemden beri. Siyaset ara vermiş. Yapmayacaktım hatta siyaset. Genel Başkanımız bizi davet etti partisine. Sevdiğimiz ve Türkiye'nin en çok oy alarak yani yüzde kırk dokuz buçukla seçilmiş son başbakanından bize böyle bir teklif gelmesi, bize sıcak baktık. E, hatta dedi ki yani ben Sayın Genel Başkanım siyasette zaten soğudum falan deyince ben başbakanlığı bıraktım dedi. Yani zirvede bıraktım dedi. Ben niye bu saatten sonra çıkayım sahaya dedi. Düşündük. Şu anda dedi taşın altına elimizi koymamız gereken zaman deyince hemen yirmi üç Mart'ta da kongreye gittik. Önce atanmış başkandım, şimdi seçilmiş başkanım. üç yıl bu görev yapacağız inşallah. Hani e, hep diyorum gençlere daha yapacak olan varsa bugün bırakırım. Hani ama bizim şu anda bu e, siyasete tekrar girme sebebimiz ülkemiz içinde bulunduğu sıkıntılı süreçte bir kendimizi görev akdettik. Ama e, burada da başbakanımızı kırmamak anlamında ve onun hakikaten yani düşünüyoruz, ben bugün düşünüyorum kendi kendime, başbakanlıkta zirvede bırakan bir insan niye bu işlere tekrar girsin? Ülke gerçekten kötüye gittiği için. Onun için biz de artık e, taşın altına eline koyduk. Hayırlısı olur inşallah. Hani hem işimiz hem ticaret dedim az önce. Ticaret bizim için önce geliyor çünkü siyasete para aktarabilmem için. Rekabet yok dediysek ticaret odasında. Ben Reşit Başkan'ı buradan eğer izlerse, yayınlarsa e, rekabetin sadece mutfakta olduğunu söyleyeyim kendisine de. Kameraya da ben bunu ileteyim özellikle.
Evet. Buradan çağrıda bulunalım.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım.
Rekabet yok dedik ama mutfakta rekabete gireceğiz inşallah. Ben yemeğimi yapıyorum bugün. on bir Temmuz Pazar günü. Yemeğini yapınca arkadaşlar da birazdan tadacaklar yemeği. Senin yemeğine kıyaslayacağız. O zaman rekabeti göreceğiz. Selam olsun şimdiden. Kendisine selam söyleyelim burada.
Evet, güzel de bir çağrıda bulunmuş oldum.
Rekabet. Tabii ki. Onun, e, Reşit Bey sizi kızacağını tahmin etmiyorum. Onun da mutfaktaki becerisini görelim. Hakikaten Avrupa Birliği'ndeki hem zeytinyağı sürecinde hem de e, bu e, ödülün alınmasında, yani şeyin e, tescillenmesinde çok emek sarf etti.
Kanal hakkındaki düşüncelerinizi, görüşlerinizi alabilir miyiz?
Şimdi Milas e, hem konum olarak hem nüfus olarak büyük bir ilçe ve ekonomisi güçlü bir ilçe. Ben aslında bu T V kanalı olayının daha çok geç kaldığını düşünüyorum. Önce yöneticilere çok çok teşekkür ederim. Yani e, hakikaten e, büyük bir kanayan yaraydı. Bizden çok çok küçük ilçelerde bile bir, iki, üç kanalın olduğunu düşünürsek Milas hem havalimanıyla hem turizmiyle hem e, tarımıyla çok önemli, güçlü bir ilçe. E, hayırlı olsun çünkü cesaret işi bunlar hakikaten maliyet açısından, bütçe açısından kolay şeyler değil, radyo gibi falan da değil. E, bu konuda e, yönetim kurulu başkanınıza ve tüm çalışan arkadaşlara, emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Açılışı bizzat katıldım, çok da güzel oldu. E, hayırlısı olur inşallah. E, hani Allah utandırmasın derler. Ekmeğini yesin, yedirsin Allah. E, ama dediğim gibi çok önemli bir görev aldınız.
Şimdi etimiz pişti, yemeğimiz pişti.
Aynen. E, şimdi biraz dinlendi bir on dakika. Şöyle hemen bakalım.
Çok da güzel görünüyor şu an.
Vallahi elimizden geleni yaptık.
Evet, elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Şöyle maydanoz koyalım üzerine. Şöyle buyurun arkadaşlar.
Hemen bir tadım yapalım.
Kesinlikle. Bakalım beğenmezsen ama lütfen söyle.
Çok başarılı görünüyor.
Vallahi elimizden geleni yaptık artık.
Çok güzel.
Doğru söyle.
Gerçekten. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok başarılı olmuş. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Siz de tadına bakın.
Ben de bakayım bakalım. Kimyon sonuna koyduk işte, hemen kimyon tadı çıkıyor ortaya.
Evet evet. Yani her şey yerli yerinde tatların. Çok birbirine karışmadan çok lezzetli bir yemek olmuş. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim kardeşim.
Biz teşekkür ederiz. Sevgili T V kırk sekiz izleyenleri, bugün Murat Bey'in mutfağına ve evine konuk olduk. Kendisine misafirperverliğinden, güler yüzünden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Ee, yemek zaten ona hiç lafımız yok, o çok lezzetliydi.
Afiyet olsun.
Son olarak Murat Bey, sizin eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
E, ben de teşekkür ederim. Siz bize bugün misafir oldunuz. Biz de sonuçta sizin ekranınıza misafir olduk. E, sizin de güler yüzünüz, e, Konuya vakıf olmanız bizleri memnun etti. İnşallah güzel bir program e, yapmışızdır. İnşallah izleyenler de e, memnun olur. E, bizim elimizden gelen bu. Beğenmiş olmanı çok sevindim ayrıca. Afiyet olsun diyelim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Size sağ olun.
İyi seyirler.